Değerli meslektaşlarımız ve basın mensupları, Anayasa Mahkemesi'nin Avukat Can ATALAY hakkında vermiş olduğu ikinci ihlal kararına rağmen Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, Anayasa Mahkemesi'nce verilen kararın hukuki değeri olmadığı ve bu bağlamda Anayasa'nın yüz elli üç altı maddesi kapsamında uygulanabilecek bir kararın var olmadığı ifadeleriyle hukuk sistemimizde yeri olmayan bir karar daha vermiştir. Her türlü dış etkiden uzak, yalnızca hukuka ve vicdanlarına göre karar vermesi gereken yargıçlar tarafından verilen bu tarz kararlar kişi hak ve hürriyetlerine telafisi mümkün olmayacak zararlar vermektedir. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Başkan ve üyeleri suç işlemeye devam etmektedir. Yargıçların suç işlemekte ısrar etmesi bize yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı yoksa anayasanın da, kanunların da, demokrasinin de olmadığını bir kez daha göstermiştir. Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmaması konuyu bireysel bir hak ihlali olmaktan çıkarıp bütün yurttaşlarımız açısından hukuk güvenliği sorununa dönüştürmüştür. Anayasada yer alan hukuk devleti niteliği hepimizin güvencesidir. Bu son gelişmeler karşısında sesimizi yükseltmek ve hukuk devletine saygı demek için dokuz Ocak Salı günü saat on ikide İstanbul Çağlayan Adliyesi önünde yapacağımız basın açıklamasına tüm avukatları ve basın mensuplarını burada bulunan baro başkanları olarak davet ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.